Merhaba arkadaşlar. Şimdi saklambaç oynayacağız.
Evet. Kim saklanacak önce?
Ben.
Tamam, tamam. Enes, Enes o zaman yum.
Söyle.
Hayır,
Buraya
Say.
Bir, iki,
Biz de saklanalım hemen.
beş, altı, dokuz.
Nereye saklanalım? Damla nereye saklanacaksın? Ben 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 nereye saklanayım? Ben.
Oldu mu? Oldu mu?
Oldu.
Buldum.
<laughs> Hemen yakalandı. Şimdi ablayı arayalım.
Bir de bir adam.
Evet. Nerede acaba? Yok buralarda. Soğuk galiba. Yoksa senin odanda mı saklanıyor acaba?
Sobe. Şey sende.
Evet, şimdi sıra Damla'da.
Tamam.
Evet, başla.
Kaça kadar sayıyoruz?
yirmiye kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Oldu mu?
Oldu.
<laughs> Söyle söyle söyle.
Sobeledim.
Ben söyledim. Enes'i bul.
Ne oldu? Sol. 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 Sobeledim.
<laughs> Sıra bende mi?
Hayır, şimdi sırası yine ben de.
Hayır, sen kaybettin. Ben kazandım. Sen sen sayacaksın.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Oldu mu?
Oldu.
Buldum.
<laughs> Evet bulduk.
İşte.
<laughs>
Şey ablam da burada biliyor.
Ablan da nerede?
Sen baktın bence. Tabii yine de ben kazandım.
Evet.
Şakımda sen.
Tamam, ben de ben sayıyorum hadi.
Tamam.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi oldu mu?
Oldu.
Acaba neredeler? Burada yok. Neredesiniz? Nereye saklandınız? Burada yok musunuz yoksa? Burada mısınız? Yukarıda mısın?
Ya ben, ya ben, ya ben, ya ben, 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 ben.
<laughs> Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Kim önce önce kim yaptı?
Ben.
Önce sen mi? Şimdi kim? Kim şimdi kim yapacak?
Ne?
Bilmiyoruz.
Tamam hadi tekrar. Şimdi ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi oldu mu?
Olmadı baba ben.
Olmadı.
Tamam hadi beş saniye daha. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bakalım nereye saklandılar? Evet, önce buraya bakalım. Buradalar mı yoksa? Burada yoklar. Neredeler? Burada mı? Burada da yok. Galiba bu odadalar yoklar mı acaba? Neredesiniz? Enes'e bakalım. Burada yok. Evet. <laughs> <laughs> Tamam, tamam oyun durdu mu? Tamam. Tamam ablayı bul- <laughs> Evet. Bakıyoruz. <laughs> Tamam, tamam, Damla. İkinizi de ben buldum. <laughs> Söyle söyle. İkinizi de buldum.
Evet, buldum.
Evet. Oyun, oyun dursun mu?
Neden?
Devam mı edelim?
Evet.
Peki. Tamam, şimdi tekrar ben sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakalım nereye saklandılar? Neredesiniz bakalım? Burada mı? Hayır. Burada yok. Burada da yok. Burada da yoklarmış. Burada da yok. <laughs> Nereye saklandın Enes? Çok merak ediyorum. Enes acaba <laughs> nereye saklandın Enes acaba? <laughs> Hiç göre- göremiyorum. Nerede? <laughs> Enes oraya mı saklandın? Yavaş düşeceksin. Yavaş. Şimdi söbeleyeceğim seni. <laughs> Ha, söbeledim tamam. Şimdi a- ablayı arayalım. Abla o odada yoktu galiba. O odada mıydı? Bir bakalım. Bu odada bir daha tamam bir ne gördüm?
Sobe.
Ha söbe. Ha olmadı ki hemen çok çabuk çıktı. Şimdi o zaman Enes sen kaybettin sen o zaman şimdi sıra sende. Ben çok saydım çünkü oğlum. Hemen nereye saklanmalıyız? Ben nereye saklanayım? Sen, sen bir yere git çabuk. Yukarı çık sen. Yukarı üste. Ya da sen üste çık. Ben de ben de buraya saklanayım. Evet oldu.
Buldum.
<laughs>
Şuraya, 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 şuraya.
Hayır. <laughs> Tamam. Kim kazandı? Kim kazandı şimdi? İlk üç kere sen yumdun. Üç kere ben yumdum galiba. Damla sen bir kere yumdun. O zaman sen mi kazanmış oluyorsun? Galiba Damla kazandı. Evet arkadaşlar, çok yorulduk. Bir dahaki videomuzda daha güzel oyunlar oynayacağız. Hoşçakalın.